Merhaba sevgili anne babalar. Bugün sizlere Sunny Baby İcon Travel bebek arabasını tanıtacağım. Bir yıl boyunca araç koltuğu olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda ana kucağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde yanlardan kaldırıp çektiğimiz zaman kolay bir şekilde çıkartabiliyoruz. Üst kısmını istersek dışarıya doğru, istersek de kendimize doğru takabiliyoruz. Şu şekilde güneşli bir adet de burada gözlem penceresi bulunmakta. Arkadan çektiğimiz zaman şu şekilde yatma, yaslanma ve oturma olarak ayarlayabiliyoruz. Alttan şu şekilde açtığımız zaman kolay bir şekilde yatırabiliyoruz. Aynı zamanda arkadan da. İçinde bir adet rüzgarlığı bulunmakta. Yine aynı şekilde yanlardan tutup kaldırdığımız zaman çıkartıp öndeki tuşundan bastığımız zaman kolay bir şekilde kapatabiliyoruz. Aynı şekilde yine yandan açtığımız zaman kolay bir şekilde de açabiliyoruz. Daha fazla bilgi için ilkebebe.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.